Ben Nurettin Demir, merhabalar. 1950'lerin başında dünyaya gelmişim, yaylada, Pırnaz'da. Pırnaz, Göcekiçi diye bir yerde, bir ceviz ağacının altında. Tabii ki İkinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış bir ülke olarak yoksulluğun en ağır şekilde duyulduğu, hissedildiği dönemler. Bizler davarların arkasından, Göcek'ten Göcek içine, Pırnaz'a, davarların arkasında yürüyerek yaylalara gidiyorduk. Yaylalarda yaz aylarını geçirdikten sonra tekrar yine davarlarımızla birlikte sahile, yani seyil diyoruz biz burada, seyillere iniyorduk. Dolayısıyla ben bir Toros yöresinin, Teke yöresinin bir yörük çocuğuyum. O dönemden kalan benimdeki yıldızların altındaki o yaşamımızın özlemlerimizi yaşatmak için böyle bir tarımsal, özellikle doğal ürünlerin, yöresel ürünlerin, yerel ürünlerini kendi milli ürünlerimiz, ulusal ürünlerimizi üretmek ve üretilenleri yine tüketicilere sağlıklı bir şekilde iletmek için böyle bir kuruluş kurduk. Adına da torunumdan esinlendim. Zeynep biliyorsunuz Anadolu'nun çok sevilen bir ismi. Torunum ismi de Zeynep. Zeynebim ismini koyduk. Zeynebim Tarım, Hayvancılık, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak biz üretmeye devam ediyoruz ama ürettiğimizi de vatandaşımıza daha sağlıklı bir şekilde ulaştırmak için böyle bir girişime başladık. Biz burada ne yapıyoruz? Zeynebim Göcekiçi marketimiz, mağazamız diyelim. Bir tüketim merkezi burada. Yerel, yöresel ürünleri, organik ürünler, glutensiz ürünler, yine kooperatiflerin, kadın kooperatiflerimizin ürettiklerini halkımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. E-ticaret kanalımız var. Bu e-ticaretle de bütün Türkiye'ye, hatta önümüzdeki yıllarda yurt dışına da bunları pazarlamak, göndermek istiyoruz.
Burası bir kafe, bar şeklinde düzenledik. Buraya ürün alanlar soluklansınlar, kahvaltı yapabilsinler. Çeşitli mezelerimiz var, onlardan tadabilsinler diye böyle bir kompleks bir ünite oluşturduk. Yine kendi keçilerimiz, koyunlarımızın ürettiği peynirler var, yoğurtlar var. Onlardan üretiyoruz. Onları yine halkımıza sağlıklı bir şekilde sunmaya çalışıyoruz. Böyle bir güzel bir etkinlik yapma kararının bugünkü son noktasına geldik. İnşallah bundan sonra da başarılı bir şekilde sürdürülür.